Bismişah, Allah Allah, vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola, müminler abad ola, münkir münafıklar berbad ola. Yolumuzu yolsuza, pirsize, nursuza, uğursuza, arsıza uğratmaya üçler, beşler, yediler, on iki imamlar, on dört masum paklar, on yedi kemerbestler, kırklar, yetmiş iki Kerbela şehidi ve Şahı şehidi Kerbela'nın hayır himmetleri üzerimizde hazır ve nazır ola. Gerçeği hü mümine ya Ali, ya Allah, ya Muhammed ya Ali. Sevgili canlar, aşkı muhabbetle selamlıyorum sizleri, cümlenize aşkı niyaz ediyorum. Bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Bela meydanındayız, aşura günündeyiz. Erlerin şehitliğine şahitlik yapmak demindeyiz sevgili canlar. Gayrı muhipler, aşıklar, sadıklar üzerlerine düşen vazifeyi bir bir yapmışlardı. El-Hak üzerlerine düşen vazifeyi de layıkıyla yapmışlardı. Yerine getirmişlerdi ve pirlerinin yolunda, Hak Muhammed Ali yolunda ser vermişler ama sır vermemişlerdi. Can verdiler, canandan geçmemek için can verdiler ve cananda can oldular sevgili canlar. Onlar üzerlerine düşen vazifeyi yerine getirmiş oldular. Artık bela meydanında İmam Hüseyin evlatları vardı. Artık bela meydanında İmam Hasan evlatları vardı. Artık bela meydanında Abdullah bin Cafer'in evlatları vardı. Artık bela meydanında Ebu Akil'in evlatları vardı. Ve artık bela meydanında Müslim bin Akil'in evlatları vardı. Yani Muhammed Mustafa'nın evlatları vardı. Muhammed Mustafa'nın evlatları Yezid ordusuna karşı üstlerine düşen vazifeyi artık yapmak durumuyla karşı karşıya kalmış, kalmışlardı. Elbette ki ve elbette Haydar-ı Kerrar'ın evlatları vardı. Onlar üstlerine düşen vazifeyi bir an evvel yapabilmek için tabir yerindeyse birbirleriyle yarışıyorlardı. Kim bela meydanına çıkacak artık? Bunlar birbirlerine bakıp da hepsi birbirinden evvel gitmeye, bela meydanına çıkmaya çalışmış iseler de sevgili canlar, Ali Ekber hepsinden tabir yerindeyse önce davranmış ve hemen İmam Hüseyin'in huzuruna çıkmak suretiyle gayrı bela meydanına çıkmak benden gayrısına hak değildir demek suretiyle babasından destur almıştı. Fuzuli'nin tabiriyle diyor ki Kerbela meydanının diyor sağ tarafından bembeyaz urbalara bürünmüş Lahik isimli atın üstünde Ali Ekber Şehzade diyor meydana geldi. Meydana girdi.
Ve şöyle şiir okuyordu. O zamanın tabiriyle recez okuyordu. Kahramanlık şiiri demek bu sevgili canlar. O diyordu ki ben, ben Haydar-ı Kerrar'ın torunuyum. Benim dedem Cenab-ı Muhammed Mustafa, ben İmam Hüseyin evladıyım diyordu. Böyle Yezidlere saldırıyordu. Ve saldırdığı yerde tozu dumana katıyordu. Ama susuzluk da aynı zamanda ciğerini yakıp kavuruyordu. Güçten, takatten, kudretten düşürüyordu. Ama yapacak bir şey yoktu. İmam Hüseyin'in önünde, babasının önünde, kardeşlerinin önünde, amcalarının önünde, amca oğullarının önünde ilk defa Ehl-i Beyt'in ilk şehidi ünvanını o almak istiyordu. Çünkü Ali Ekber'di. Büyük Ali'ydi. E ona yaraşırdı. Ona elbette ki Ehl-i Beyt'in ilk şehidi olmak yaraşırdı. İbn-i Kamiye denilen mel'unun mızrağıyla atından düştükten sonra başına üşüşen Yezidlerin kılıç darbeleriyle Hakka yürümüş, şehitlik şerbetini içmiş. Çoktan Cennetül Firdevs'te nenesinin, dedesinin, anasının, babasının yanına göçüp gitmişti. Gerçi anası daha o sırada hayattaydı. O da şahit olmuştu. Anasının ismi Leyla'ydı. Bela meydanına düştüğünde daha otuz yaşındaydı. Ehl-i Beyt'in kadınlarını bulunduğu çadırdan iki feryat yükle, yükseldi. Bu feryatlardan birisi Leyla'ya, yani anasına, diğeri de Atike'ye, yani Müslim bin Akil'in kızına, yani can yoldaşına, hayat arkadaşına aitti. Zeynep Ana'ya zaten diyecek bir şey yoktu. Ümmü Gülsüm Ana'ya zaten diyecek bir şey yoktu. Onun, onların zaten yürekleri paramparçaydı. Zaten dağlanmıştı. Susuzluğu filan hepsi unutmuşlardı. Öyle bir susuzluk vardı ki gözlerindeki yaş dahi kurumuştu sevgili canlar. İmam Hüseyin hemen koştu. Ali Ekber'i kucağına aldı ve dedi ki sana bunu reva görenler ne dünyadan ne de ahirette gün yüzü görmesinler dedi. Gözyaşlarıyla, mübarek gözyaşlarıyla onun mübarek yüzünü yıkadı ve Celal Abbas'a dedi ki haydi dedi diğer şehitlerin yanına taşıyın dedi onu. Ve hemen geldiler İmam Hasan'ın evlatları, hemen abilerini şey yaptılar, kucakladılar. Ee, tam böyle diğer şehitlerin yanına yerle şey yapıyorlardı, koyuyorlardı ki Yezidlerden birisinin bir attığı bir ok tam İmam Hüseyin'e doğru geliyordu ki Müslim bin Akil'in oğlu Abdullah. Abdullah Müslim bin Akil hemen böyle göğsünü gerdi İmam Hüseyin'in önüne. Ok geldi tam böyle mübarek böyle alnını korumak için elini böyle alnına koydu. Ok geldi.
Böyle alnına eline saplandı, alnına da saplandı, elini artık buradan şeyden alnından çekemedi. Gelen ikinci bir okta mübarek kalbine şey yaptı, saplanmış oldu. Ve o Abdullah bin Müslim bin Akil de Ali Ekber'den hemen sonra Ehli Beyt'in ikinci şehidi olarak bela meydanına düştü. Onun kardeşi Ubeydullah, amcaları Musa, Atik, hepsi Abdurrahman, hepsi birer birer gözyaşları dökmek suretiyle Ali Ekber'in daha acısı yüreklerinde daha hani tabir yerindeyse başlamamıştı bile diyebiliriz. Onunla birlikte Abdullah'ın acısı, Abdullah'ın sızısı da yüreklerini artık yakıp kavurup son deme getirmişti tabir yerindeyse. Ama sevgili canlar, daha ne gözler ne o gözler daha ne acılar görecekti, ne sıkıntılar görecekti, ne dertler görecekti sevgili canlar. Bizler de gücümüz yettiği kadar onlara şahitlik yapmaya çalışacağız. Ehli Beyt'in iki evladı o muhiplerden, aşıklardan, sadıklardan sonra bir bir bela meydanına şehit düştüler. Geriye kalan Ehli Beyt evladı da onlara kutlu bir şahitlik yaptı. Cenab-ı Hak hem şehitlerin hem de şahitlerin hayır himmetlerini üzerimizde hazır ve nazır eylesin. Bizi yoldan, erkandan, katardan, didardan ayırmasın. Dil bizden, nefes pirden, duası bizden, kabul yüce Allah'tan olsun. Ali Baş Hızır da yoldaşımız olsun. Gerçeği hü mümine ya Ali, ya Allah ya Muhammed ya Ali.